Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça pratik, tadı efsane, harika bir çorba tarifim var. Bu tarifte patates, soğan ve havuç da kullanacağız. Kabuklarını soyun ve doğrayın. Ben küçük boy kullandım sebzeleri. Tencerem içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım ve doğramış olduğum sebzeleri ilave ediyorum. Birkaç dakika sebzeleri soteleyeceğiz. Harika bir mercimek çorbası oluyor. Herkes bu tarifi çok beğeniyor. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Hafif kavuralım sebzeleri. Bu tarifte bir çay bardağı kırmızı mercimek kullanacağım. Beyaz suyu gidene kadar yıkayın. Bu şekilde mercimekle beraber 2-3 dakika daha karıştırın. İçerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve salçayla beraber tekrar kavuruyoruz. Bu çorbada kavurmak çok önemli. Devamlı kavurmanız gerekiyor ki daha lezzetli bir çorba olsun. Tamamen salçayla beraber kavruldu. Üzerine 1,5 litre sıcak su ilave ediyorum. Su gözünüze fazla gelmesin. İçerisinde patates var çünkü. Orta ateşte 20 dakika kaynatıyoruz. Çorbam tamamen kaynadı. Görmüş olduğunuz gibi sebzeler de yumuşadı. Blenderla sebzeler tamamen ezene kadar karıştıralım. Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen emoji bırakmayı unutmayın. Kıvamı şu an bu şekilde. Yarım tatlı kaşığı tuz, nane, pul biber ve çok az karabiber ilave ederek karıştırıyorum. Tuz ve baharat miktarını damak tadına göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde de 5 dakika kaynatarak servisine geçelim. Büyük küçük herkesin çok seveceği harika bir tarif oluyor. Benim hazırlamış olduğum bu tariften 6 kase çıkıyor. Yani 6 kişiliktir. Tabii porsiyona göre 8 kişilik de olabilir. Ben üzerinde yağda kızdırmış olduğum pul biberle süslüyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. Kıvamı, tadı şahane oluyor. Çok koyu bir kıvamı yok, çok sulu olmuyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.